Bugün fırında çupra yapmak istiyorum. Şimdi sosumu hazırlayarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. Bunun için yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı kullanacağım. Çeşitli baharatlar kullanacağım. Bu baharatlarımız kekik, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber ve tuzdan oluşmaktadır. Bunları karıştıralım. Ben her birinden bir çay kaşığı kadar kullandım. Şimdi bu sosumuza yarım limon suyu ilave ediyorum. Sosumuzu karıştıralım. Sosumuzun son durumu bu. Şimdi balıklarımızı fırın tepsimi masama aldım. Şimdi bu şekilde tereyağını her tarafa sürelim. Tereyağını sürdüm. Şimdi diğer malzemelerimizi sırayla yerleştirelim. Hazırlamış olduğum soğanlarımı şimdi tepsime alıyorum. Yalnız soğanları bu şekilde bırakmayacağız. Soğanları böyle rastgele ayıralım. Birbirinden ayrılmış olsun. İki tane kapya biberim var. Onları yerleştiriyorum. Yarım limonum var. Limonları da ilave ediyorum. 6-7 diş sarımsağım var. Onları 2'ye 3'e böldüm. İlave ediyorum. Yemeğim için 4 tane balık kullanacağım. Şimdi bu balıkların dış yüzeylerine çizikler atalım. Şimdi diğer balığımı getiriyorum. Sırayla bütün balıklarımıza bu şekilde çizik atalım. Balıklarımı dizdim. Şimdi hazırlamış olduğum sosu kullanıyorum. Bu sosumuzu balıkların dış yüzeylerine, arkalı önlü içlerine güzel bir şekilde yedirelim. Şimdi balıklarımızın içlerine birer parça tereyağı ilave ediyorum. Şöyle iki parça küçük tereyağı ilave ediyorum her bir balığımızın içine. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımda yaklaşık 40 dakika bu balıklarımızı pişirelim. Daha sonra sizinle yine son durumu paylaşırım. Yemeğimi fırından çıkardım. Yemeğim tam istediğim gibi pişti. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Balığımızı pişirdik. Tabağıma aldım. Yemeğimizin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Yiyenlere afiyet olsun.